Koçumuz var. Koçumuz zaten ev ve hane konusunda, gayrimenkul konusunda bu sene bir değer. Yani koç ve yükselen koçlar bu sene ellerine attıkları, satın aldıkları şeyin değerlendiğini görecekler.
Ne güzel.
O yüzden satın alma konusunda bir koç burcundan yardım isteyebilir bizi izleyenler. Ben koç değilim şimdi ne yapayım, ev almayayım mı ya da bir şeye yatırım yapmayayım mı diye soracak olurlarsa muhakkak ailelerinde vardır.
Tabii.
Kardeşleri, annesi, babası bir koç burcunu alsınlar ve koç burcuyla gitsinler ve bunu yapsınlar. Emlak alım, satım, kiralama, yer değişikliği yapma, kentsel dönüşüm de dahil olmak üzere inşaat, imalat, aynı zamanda evin boya, badana, tadilat, tamirat ya da ne derler her tür renovasyonu ile ilgili konular bu sene koçlara büyük fırsat tanıyabilir. Koçlar hayatlarını değiştiriyor. Zaten Satürn de Koç burcunda. Önemli sorumluluklar üstlenmiş durumdalar.
Evet.
Hatta son zamanlarda koçlar için şöyle bir dönemdi. Korkularıyla yüzleştiler. Aslında koçlar çok cesur insanlardır. Fakat ben birçok koç arkadaşım var ve yükselen koç arkadaşım var. Şunu demeye başladılar. Yani ben eskisi gibi cesur değilim artık. Ne oldu bana diyorlar. Korkuyorlar. Çok normal. Şimdi artık o korkularından sıyrılsınlar. Evlerinde bir kere yatağa yattıklarında huzur onların tarafında olacak. Hiç korkmasınlar ya.
Çok güzel.
Aileden yana o şans ve fırsatı bulacaklar. Evlenmek mi istiyorsunuz? Evlenebilirsiniz sevgili koç ve yükselen koçlar.